C H P Sakarya Milletvekili Engin Özkoç, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çözüm süreciyle ilgili yapılan gizli oturumda P K K'nın süreçteki altı talebini açıkladı. Talepler şu şekilde: Türkiye'nin yirmi beş eyalete bölünmesi, Öcalan'ın serbest bırakılması, özerklik koşullarının gündeme getirilmesi, eyalet başkanlarının meclise getirilmesi, özerklik hakkının saklı olması ve her eyaletin kendi özel güvenlik güçlerinin olması.
Ya kardeşim işte Türkiye paramparça edelim diyorlar özetle. E bunu seyretmenin bir alemi yok. Adamların niyeti bozuk. Çünkü küçük küçük parçalara böldün mü zaten yok etme an meselesi. Son derece kolay olacak onlar için. Bunu seyretmenin bir alemi yok. Bunu en büyük tehlike olarak görüp derhal müdahale edilmesi lazım. Yani her yerde İran modelinin, İran'ın P K K'yı çökertme modelinin uygulanması lazım. İran nasıl bu alçakları çökertti, nasıl tırstırttı, nasıl korkuttu, nasıl hizaya getirdi, aynısını Türkiye kat kat mükemmel yapabilir. İran'dan hiçbir şeyimiz eksik değil. İran'da şu an tek bir kişiyi bile P K K kendi tarafına çekmek durumunda olmuyor. Ödleri kopuyor. İran kapsamlı operasyon yaparım dedi. Korkudan hiç yanaşmıyorlar böyle bir şeye. İran'da halk çok vakur. Son derece rahat. Hiçbir şekilde hiç kimse müdahale edemediği için gönülleri son derece rahat. İran'da asayiş mükemmel. Yani böyle Kalaşnikov'la tarama, sokağa çıkamama, gidip ifade vermek, efendim karakol kurmak mümkün değil P K K tarafından. Adamlar tam hiza olmuş vaziyette. Topuk selamına geçiyorlar. O pastaranları gördükleri, yahut İran askerini gördüklerinde dümdüz oluyorlar.